Yavrum.
Efendim teyze.
Kalkmama yardım etsene, ne teyzesi yarra.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Cüneyt. Bugün sizlerle birlikte MODLU SURVİVAL üçüncü bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Yanımda Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ee, en sonki yapmış olduğumuz üzere evimizi yapmıştık. Bugün ise bir tarla yapacağız. Ee, veyahut da bir sandık odası falan yapmayı düşünüyoruz. Bence ilk önce Ege, yemek sıkıntımız olduğu için biz kendimize birer tarla yapsak daha mantıklı olur gibi.
Tamam.
Ee, tarlamız için tabii ki de tohum lazım.
Dört tane oldu. Beş, altı, dokuz.
Tarlayı buraya yapalım Ege.
Tamam.
Şimdi ee, bir yemek yiyelim.
Arada yeni şeyler yapacağım bu arada.
Ee, şimdi şöyle bir planım var. Hemen uygulayalım. Şuradan üç yüz seksen dört. beş, altı, yedi.
Oraya bir tane çöpler atmıştım.
Kitabın senin sanırım.
Kitabı gerek yok ya. Bir kere açtık ya. Dur hemen kuruyorum.
Abi geldiler abi.
Tamam, gene Herobrine bana bakıyor diye kafayı yiyeceğim. Oğlum tam ciddiyetimi veriyorum, Herobrine dibimde duruyor. Görüyor musun bu arada?
Evet evet.
Oğlum niye ekledim bu modu?
Merhabalar.
<laughs> Bana odaklanıyor. Neyse.
Bana da bakıyor arada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, şimdi şu üç sırayı kır tekrardan ki. Oralara biz kullanacağız çünkü.
Tamam.
bir, iki, üç, beş, Tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir sıra daha. O altını kapatsan aslında çok güzel olabilir.
Tamam, ben de onunla uğraşıyorum. Açık kalınca kötü duruyor ya.
Altından biz şey geçiririz. Güzel bir akvaryum gibi.
Olur.
Tamamdır. Son nokta bu şekil.
Tamam. Üstüne çıkayım. Hizalı bir şekilde. Bedvarçı.
Kim kim nasıl?
İşte.
Dostum çok yapmışım bu arada. Şunu kıracağız.
Yo. Tam geldim.
Tam bu şekil. Bir. Bak evet benim dediğim gibi.
Son bir tane toprağım kaldı. Onu da buraya koydum.
Al sana vereyim. Al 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 al. İşte al.
Oo eyvallah.
Tamamdır. Şimdi ee,
Kenarları kapatıyorum o zaman.
huş ağacım var değil mi?
Ee, sandıkta bütün eşyalarımı sandığa koydum.
Gel bende var, gel vereyim. Ya da sen al ya oradan, bana da lazım her türlü.
Sandıkları da al burada. Huş. Bende huş yok ama bir sürü normal şeyden var. Meşeden var. Dark şeyden var.
Ee, o zaman gel ben vereyim.
Aa, huştan az.
Orada vardı ya sanki, ben hatırlıyorum.
Normalden de aldım.
seksen tane mi yüz tane bir şey vardı orada.
doksan üç tane var.
Bende bende kaç tane var biliyor musun şu an?
Şimdi şeye bakıyorum. Kaç?
Ee, bende dokuz yüz
dokuz yüz. Maşallah. İyi, güzel.
dokuz yüz doksan dokuza çıkabildik ya. <laughs> Ama güzel yani bu arada. Do- Ee, ağaç kırdığımıza bakılırsa yani üç beş ağaç kırardık, envanter doluyordu. Bu sefer öyle bir derdimiz yok en azından. Benim yaptığımın aynısını yap. Uygula.
Tamam. Şurayı biraz yükseltiyorum bir basamak.
iki, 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 bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Tamamdır. bir, iki.
Uy, Entity üç yüz üç var lan.
Neyi var?
Entity üç yüz üç.
O kim ya?
<laughs> Ne bileyim.
Karşıma çıksın o kim?
Beyaz kostümlü kırmızı gözlü.
Ha biliyorum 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 da o kim ya? Çıksın karşıma.
bir, iki, iki, bir, sekiz.
Ben t- sırf Herobrine var zannediyordum. Ben sırf Herobrine var zannediyordum. Aha gördüm lan keratayı. Daha demin şuradaydı, tam bak buradaydı. Arkadaşlar bugünkü önümüzde eee, domuz eti vardır.
Ne diyor bu?
Hayır hayır yemem.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Ege her gün <laughs> yiyor.
Haram. Hayır, ifşalama ya.
Ne oluyor lan?
Evet, istediğimi buldum.
Ne buldun?
Kızıltaş.
Üç kalp kaldı, öleceğim.
Oğlum J'ye tıklasana lan, ne güzel duruyor yaptığımız yapı.
Yaptıklarım için pişman değilim ha.
Beyler, beyler bu arada eee, yaptık, tamamladık.
Çapalamak lazım burayı sadece.
Şimdi çapalayacağız ve eee, şeyini yapacağız. Sen çapalamaya başla kanka. Zaten hepsini yapmış mıydık bu arada, bütün altını?
Evet evet ben yaptım. Hep ben düşündüm.
Hepsini tamam. Tamamdır.
Yaptım da orayı.
Eee şimdiki buraya da bir su kuyusu misali yapmamız lazım.
Evet,
Eee, ya su kuyusu şek.
Ee, çapalıyorum ama geri kuruyor.
Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu sonlandıralım. Gel istersen Ege. Arkadaşlar biz burada videomuzu sonlandıralım.
Ya.
Biz video dışı biraz e, malzeme toplayacağız. Bir şeyler yapacağız. Videoya biraz hazırlık gideriz. E, ufak tarzda da tabii ki de video dışı da yapmış olsak da az da olsa bir iki dakikalık kayıtlarımızı alacağız tekrardan. E, şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.